Evet, Aslan Bey, bugün kral olma sırası sizde.
Teşekkür ediyorum. Zaten normali buydu yani. Herkesin bir uzmanlık alanı var.
Affedersin ama kaç senelik krallık geçmişim var Aslan abim.
Bana mı diyorsun lan? Kaç aylıksın sen yavrum? Kaç aylıksın? Hem benim soyadım kral. Ne konuşuyorsun sen? Önceden bu rol verilecekti aga yani. Anlatabiliyor muyum yani? Hem dün sen kral değil miydin aslanım? Ne oldu yani? Ben bir şey dedim mi? Ha bugün de sen ol. <laughs>
Ah ulan ah, ben üzülmeyeyim de kim üzülsün lan? Attan indim eşeğe bindim resmen ya.
Neyse, müşteri gelmeden ben gideyim bari. Ha unutmadan söyleyeyim, bugün her 5 dakika için 5000 lira alacaksınız.
Ne?
Hey!
Wow! Ulan beşer beş bini duyunca bir anda kendinden geçti. <laughs>
Nasıl geçmeyeyim abi, nasıl geçmeyeyim? Attan indim, eşeğe bindim, gene ata binme gibi bir durum söz konusu.
Aferin lan, kelimelerle de oynuyorsun ha. Güzel.
Yavaş.
Soytarı dediğin öyle olacak zaten. <laughs>
Senin öğrencinim abi.
Şöyle biraz ileri git bakayım.
Çok özür dilerim.
Kral krallığını, soytarı soytarılığını bilecek. Aramızda mesafe olması lazım.
Doğrudur abi.
Anlatabiliyor muyum?
Doğrudur kralım.
Yani sen satenden, ben kadifedenim yani. Ona göre. Ulan acayip ol. Eve böyle mi gitsem, ne yapsam ya? <laughs>
Eğlendireyim mi biraz seni abi?
Gerek yok. Ben zaten kralım.
Ellerimin üstünde yürüyebiliyorum ben.
Yap bakayım. Yıldız kurabiye yap bakayım. Heh.
Ben geri geri gidebiliyorum, ileri gidemiyorum.
İleri gidemiyorsun. Kanguru gibi yani.
Bir daha yapayım.
Canlılara zarar verme. <laughs> Aferin lan. Gel bakayım. Bir de takla at.
Takla mı?
Ha?
Ya onu yarın yazsam.
At lan taklayı.
Takla.
İlla kralım hanımefendi. Lisanslı kralım hem de yani. Öyle değil mi lan? Kral değil miyim ben?
Doğrudur.
Yakışıyor mu bu hareketler beyefendi? Güya esnaf olacaksınız.
Söyle kadına biraz sülük ikram etsinler.
Anne sen fena bir ruh hastasısın.
Aslan Bey, müşteriye sülük ikram edin. Biraz da misafirperver olun lütfen.
Aman efendim, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Lütfen buyurun şöyle oturun. Gözünüzü seveyim şöyle oturun, buyurun. Lütfen hanımefendi. Hanımefendi şöyle geçin oturun. Hanımefendiciğim yani inanır mısınız bizim dede mesleğidir bu. Bakın dedem çok değerli bir insandır. Samimi söylüyorum hanımefendiciğim. Hatta ilk piranaları Türkiye'de yetiştiren biziz. Ondan sonra sülükler, hacamatlar falan o tür şeylerle uğraştık. Tabii. Ha?
Lan oğlum getirsene sülükleri, bak kulağım çınlıyor <laughs> sinirden.
Tamam abi ama ben yapıştırmam söyleyeyim ha.
Ne yapıştırması ya? Ben gidiyorum ya. Aa.
Tut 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 tut.
Nereye gidiyorsun ya bacım gelsene kurban oldum. Ya gel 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 gel.
Aa, bırakın beni ya.
Ya dur bir dakika sabret.
Ablacığım gözünü seveyim. Bir dakika abla bağırma, ne bağırıyorsun ya? Hayvansever değil misiniz hanımefendi? Ya Türkiye bununla kaynıyor. Ne diyorsun ya? Zehirli kanı alıyor, zehirli kanı. Cildinize çok iyi gelecek. Şu surata bak! Şu surata bak! Yaşlanmışsın. Gözlerin altındaki çıkıklara, torbalara bak, görüyor musun? Sülük ne yapıyor biliyor musun? Geziyor orada. Sakin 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 sakin. Alıyor gidiyor ya. Nasıldım abi? Söylemeyin tamam. Beşer!
Efendim abi?
Gel buraya soytarım.
Ben gelirsem kaçar bu.
Dur ben açıyorum o zaman.
Abi istersen fazla uğraştırmayalım ya.
Bu ne cüret ayol? Koskoca krala abi diyor.
Ya Beşerciğim sus be kardeşim.
Aslan Bey bu ne cüret? Küçücük soytarı size abi diyor, olmaz öyle şey.
Abi bir dakika dur yüzüme. Ya bana abi demesene sen. Kralım ben. Kral. İnsanları da şey yaptı tutuyorsun hani onlardan.
Abi anladım da altına işedi kadın.
Ya kardeşim sen de kaç yaşına gelmiş kadınsın sen, ayıp değil mi? Ne yapıyorsun sen ya? Ya başka biri görürse? Ya diyelim burada kamera mamera varsa? Ayıp değil mi ya? Ya bak organik bunlar, organik.
İmdat!
Ya sus be.
Ay, polis!
Hiçbir güzellik salonuna git dedi ya. Yapıştı.
Yalvarırım bırakın.
Ay ne güldü. Ne güldü. Manyak gibi güldü. Gidik miyiz neyiz biz ya?
Ablacığım işeme bak, köpek gelecek buraya ya. Gözünü seveyim ya. Ya şurada tavşan işemiyor, sen işiyorsun. İşeme.
İyi günler. Akıl hastanesi mi? Burada iki tane deli var. Vatandaşa saldırıyorlar. Çok acil gelip alabilir misiniz?
Ha bunu vaz mı geçtik ya?
Ya yanlış anlaşılma var arkadaş. Bu şırınganın içinde ne vardı ya? Bana tuhaf şeyler oldu lan. Kapıyı.
Ya kardeşim ben kralım ya. Vallahi kralım, bir yanlışlık var ya. Majesteleriyim ben ya.
Anlıyorum majesteleri. Sakin olun. Buyurun majeste hazretleri.
Yani
Buyurun efendim.
bir yanlışlık var.
Buyurun majesteleri.
Hakikaten var yani. Ağzım kuruyor benim Beşer ya. Birader. Birader ben aslan kralım. Bir bardak su.
Anlıyorum kralım, anlıyorum. Anlıyorum.
Vay be. Ne karlı işmiş bu internet. İyi kazanç var vallahi. Anniş, seninkileri de satalım mı?
Hangi benimkileri?
Hangi seninkileri olacak ayol? Eski kıyafetlerini.
Kim alacak be?
<laughs> İnternette avanak çok.
E o zaman seni koyalım internete. <laughs>
Gelin gelin.
Ne oldu Mehveş? Deli delirdi mi?
Kardeşim hata yapıyorsun.
Benim babam deli değil. Benim babam deli değil.
Hata yapıyorsun.
Sakin, sakin.
Ben deli değilim. Bak hata yapıyorsunuz. Deli değilim diyorum ben. Ben deli değilim diyorum. Bırakın beni diyorum.
Merak etme, bırakıyoruz zaten.
Bırakın kardeşim, çıkarın şu gömleğimi. Eşofman giyeceğim ben Ronaldinho'yum. Ronaldinho'yum ben.
Sen Ronaldinho'san ben de Messi'yim.
Messi mi? Messi ne haber dayı? Nasılsın?
Aptal, kayışı iyice koparmış.
Hangisi? Ronaldinho mu?
Gerçi doktor zararsız olduğunu söyledi ama durumu pek iyi değil tabii.
E niye eve getirdiniz o zaman? Hastanede bıraksaydınız ya.
Bence bir de kulüp doktoruna görünmem lazım. Hani idmana çıkacağım ya. Acaba performansım iyi mi değil mi görmesi lazım değil mi? Ben başlayayım idmana.
Eyvah, gene başladı. Tamam Roni, tamam sen ısınmaya başla.
Bana bak evladım. Niye getirdiniz bunu eve? Hastanede kalsaydı ya.
Anneciğim hastanede yer yok. Biz de burada bakacağız, ne yapalım?
Avarel, koca ülkede bir tane mi hastane var? Gitsenize başka hastaneye be.
Jüjü, özel hastaneler çok pahalı biliyorsun, durumumuz yok.
Tamam. Olay paraysa ben veriyorum parasını. Hangi hastanede istiyorsanız orada yatırın. Kaç para çocuğum, kaç para?
Vallahi durum çok vahim görünmüyor. Bir haftalık işimiz var.
Yani kaç para?
Yani 3-5 bin liradan fazla tutmaz herhalde.
Tamam, ben veriyorum. Al kızım.
Hey!
Ver. Alın götürün, bir haftada getirmeyin.
Ne güzel, ne güzel. Baldız, ileri çık degaj yapacağım. Çek, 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 çek.
Aa, manyadı ayol. Dur be dur. Kendine gel be. Al şunu al. Bir haftada benden.
Al.
Peki siz bilirsiniz. Roni, yürü hadi gidiyoruz.
Hadi yavrum, kendine iyi bak. <laughs> Yarı yarıya dedik ha.
Tamam Roni.
Para yarı yarıya çıkar o zaman, yarı yarıya kardeşim. Bir sana iki bana. <laughs>
Bir dakika. Siz beni kandırdınız.
Ben anladım. Ben anladım. Çünkü bu ülkede artık böyle gömlek giydirilmiyor delilere.
Ne yapacaksın baldız? <laughs> Derviş dervişin arkasında sırayla şaka yaparmış. <laughs> Vallahi dolum kokuyor, dolum. Bununla bir güzel yemek yiyeceğiz, merak etme.
Oley be! Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Finallere kaldım. Yarın ödül törenine davetliyiz. Oley!
Next. Next.
Senin yüzünden oldu hepsi.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.